Hiçbir şeye bağımlılık kalmadan güneş enerjisinden aldığı ışık ile şarj oluyor. Kendini internete bağlıyor. Dünyanın neresinde olursanız olun bakıyorsunuz evinizin kapınızın önünü güvenli mi? En güzel özelliği ise gece görüşü olur ya, siyah beyaz. Bunu renkli olarak ayarlayabiliyorsunuz. Kameramız bu. Gerçekten çok kaliteli ve ağır bir kamera. Şunu çıkarttığınız anda güç gelecektir. Şarj ediyor gündüz. yedi yirmi dört kayıt yapıyor. Şurada mikro, mikro S D kart girişimiz var. Reset tuşumuz var. Hı. Şimdi basıp kendine doğru çekiyormuşsun. Sonra yukarı. Aynen. Basıp kendine doğru çekip yukarı doğru itiyorsun. Öyle açılıyor. Şunu açtığınız anda şu temas edecek ve çalışmaya başlayacak. Gayet güzel bir kamera. Şu anda çalışmaya başladı.
Camera has been started up. Please run Reolink app, add the camera, and set it up.
Merhaba arkadaşlar. Bugün çok beğendiğim bir kamerayı tanıtmak istiyorum size. Argus iki. Bunu internette çok araştırdım. En iyi kameralardan bir tanesi. Gece görüşü olur ya, siyah beyaz. Bunu renkli olarak ayarlayabiliyorsunuz. Starlight Vision diye bir özelliği var. Kameranın kendisi. Bataryası. Şuradan su, sıvı koruması için şey takmışlar bir tane. Bu indoor evin içine koymanız için mesela duvara sabitliyorsunuz. Ters açıları var. Şöyle her türlü ayarlamasını yapıyorsunuz. Bu olay da çok güzel. Hiçbir kamerada görmemiştim daha önce bunu. Masa üstünde de şu şekilde kullanabilirsiniz. Kamerayı uyuyan bebeğinizin odasına koyabilirsiniz. Uyandığında hem sesini duyabilir, hareket ettiğinde de telefonunuzdan uyarı alabilirsiniz. Bu da Argus'un güneş enerjisi. Güneşten aldığı elektriği hiçbir zaman bitirmiyor. Türkiye'de yaşıyoruz. Güneşi kullanmamız gerekiyor değil mi? beş voltluk bir enerji sağlıyor. Dışarıda kullanmamız için bir tane şapkası var bunun.
Soğuktan, yağmurdan, çamurdan okula giderken <laughs> kameramızı okula gönderirken şöyle şapkasını takıyorsunuz. Silikon güzel bir kılıf. Özelliği kablosuz, internete bağlanabiliyor. Dışarı koyuyorsunuz. Hiçbir şeye bağımlılık kalmadan güneş enerjisinin aldığı ışık ile şarj oluyor. Kendini internete bağlıyor. Dünyanın neresinde olursanız olun bakıyorsunuz evinizin kapınızın önünü güvenli mi? İşte ayarlıyorsunuz mesela. Kim geldi? Hemen cep telefonunuza haber gidiyor. Ya ses olarak ya da resim olarak alarm geliyor. Bakıyorsunuz kim var? Ha, kargo gelmiş. Bunun yazılımında tuşa basıyorsunuz. Kardeşim kargoyu kapının önüne bırakabilirsin. Karşı taraf duyuyor. Siz de onu duyabiliyorsunuz rahatlıkla. Şöyle bir duvar aparatı da var. İsteyen olursa sabit. Bunu mesela direğe takabilirsiniz. Evinizin karşısındaki direğe de internet gidebilir. Yani bildiğin arabayı çekmek istiyorsun. Hani kim çarptı, kim çarpmadı kaydediyor. Bunun içinde altmış dört gigabaytı destekleyen kart alabiliyorsunuz. Günlerce kayıt yapabiliyor. Yüksek çözünürlükte tabii. iki megapiksellik görüntü var. Ev içi aparatı. Güneş enerjisi ekstra satılıyor. Bu ayrı, bu ayrı satılıyor. Şu ise mesela evin veya direkten bahsetmişim. Direğin veya evin duvarına şöyle bir aparatı var. Takıyorsunuz. Güneşe doğru sabitliyorsunuz. Elektriği alıyor. dört buçuk metre, metre kabloyla istediğiniz yere, istediğiniz noktaya sabitliyorsunuz kamerayı. Dediğim gibi arabanızı, bahçenizi, çocuk bahçenizi, ne bileyim evin önünü nasıl görmesini istiyorsanız kamerayı o şekilde ayarlıyorsunuz. Geniş açısı var. Şu güneş enerjisi, güneşten aldığı elektriği buna getiriyor. Yeşil ışık yapıyor burada. Şu şekilde takılıyor. Fazla zor değil. Çünkü tırnağım var. Şöyle.
Şuraya doğru göster.
Scan succeeded.
Vallahi başarılı.
Camera is connecting to your router. Please wait.
Lütfen bekleyin diyor.
Connection to the router succeeded. Welcome to Reolink.
Başarıyla bağlandı diyor.
Connection to the router succeeded. Welcome to Reolink.
Router'ı başarıyla bağlandı diyor. Enter device. Ne diyelim bunu? bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Kamera adı Reocam yazdı. R O cam. Sonraki tamam. Başarıyla bağlandı. Şimdi ön izlemeye gelelim. Bakalım bizi nasıl gösteriyor. <laughs> Güzel.
Harika. Görüntü kalitesi de bayağı net. Hatta H D ayarlasana. Heh. Oo. Gerçekten güzel. Çok teşekkür ederim Abdullah Bey. Harikasınız. <laughs> Yarım saattir yapamıyorum. Flash. Hmm, hmm, hmm. Hop. Geçtik. <laughs> Neyse. <laughs> bin seksen. Görüntü kalitesine bakalım. Yani canavar gibi. Yani.